Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine TIR oyunu oynuyoruz. Hemen şöyle girelim. Hiç böyle beklemeden falan filan, beklemeden bum diye bas gidelim. Arkadaşlar hiç beklemeden TIR oyunumuzu oynamak istiyorum şu an. Arkadaşlar benim Nare Lina diye bir kardeşim var. Nare adını ben koydum. Lina adını da Lina adını ben koydum. Nare adını da annemle ablam koydu. Bence benim adım daha iyi. Lina. Nare Lina koyduk, karışık koyduk bu sefer de. Artık öyle olsun dedik yani. O yüzden artık Nare Lina oldu. Benim kuzenim hatta nane limon diyordu. Şu an girelim. Böyle çok fazla olmayacak, böyle 10 dakika falan olsun arkadaşlar. Çünkü ben ay önüme bakma. Neyse. Bakın arkadaşlar şöyle hemen ha. Arkadaşlar. Ne? Söndür söndür.
Yüz, boyun ve dekolte bölgesi.
Arkadaşlar çünkü bir önce iki kere video çektim. Bir tanesi olmadı. Bir tanesi de 15 dakika olduğu için yayınlanmadı. Böyle 10 dakika çekeceğim. 13, ama gerçekten de Selim'in dediği gibi 14 dakika. 14 dakikadan fazla olamaz. 14 dakika 59 saniye olabilir ama 15 dakika olamaz. Gerçekten de Selim'in dediği doğruymuş. Yani ona inanmıyorum peki. Ben inanmayın dedim ya ama gerçekten de yani. Arkadaşlar şu anda kaç dakika oldu? 2 dakika oldu yani. Evet arkadaşlar. Ay. Ne çarptım ama ya. Yani dalmışım birden böyle bastım. İnme. Kilometre inmesin şöyle. Çok hızlı gidecek. Aa, lastik patladı. Dur ve ona. İşte arkadaşlar bazen böyle lastikler patlıyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı oluyor, sorun oluyor böyle bir.
Tamam dur geliyorum. Arkadaşlar ben de yemek yiyorum şimdi biz. Arkadaşlar bugün annem bisküvit aldı. Yani bisküvit derken yani böyle hani şey vardı ya böyle çubuk kraker halka şeklisi vardı ya. İşte ondan aldı annem, Nutella aldı, bana suluk aldı, neybuz aldı. İşte. Suluğumu da göstereyim arkadaşlar size. Durun bir dakika. Dur anne. Anne bir dakika. Heh. Yanlışlıkla video durdurdum arkadaşlar. Durun bir dakika. Bakın. Şöyle suluğum duruyor. Ben şimdi bak. Bu turuncak aslında arkadaşlar. Ay bu.